Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün şansımızı bir tane her yönde kazan, bir tane altın gol, bir tane milyoner kulübü, bir tane otuza katla, dört tane de süper altında yana deneyeceğiz. Toplam üç yüz elli T L verdik. Bakalım bize geri dönüşü nasıl olacak? Şöyle kartlarımızı ayıralım. İlk otuza katladan başlayalım. otuza katla kartımızın bonus kısmına bakalım. Kolye, atnalı ve yüzük. Bonus kısmı boş. Kazanan numaralara bakalım. on sekiz, otuz beş, yirmi dokuz, kırk üç ve yirmi bir numaralarımız. Şuradan açmaya başlayalım. kırk, on bir, yirmi üç, altı. İlk sıra boş. İkinci sıraya bakalım. on yedi, yukarıda on sekiz var. Bir sayıyla kaçtı. kırk altı, on dokuz, yine bir sayı ve on iki. Bu sırada boş. Son sıraya bakalım. kırk iki, yukarıda kırk üç var. otuz üç, kırk yedi ve son sayı, evet, çarpı beş geldi. Çarpı beşin ikramiyesine bakalım. otuz T L çarpı beş, yüz elli T L ikramiye geldi. otuza katlı kartımızdan. Hadi bakalım. Devamı gelsin diyoruz. Şöyle. Evet, ilk kartımızdan yüz elli T L ikramiye çıkardık. Süper altınlara bakalım. Bonus kısmı yüzük, elmas. Evet, buradan da bir para destesi geldi. Bakalım ikramiyesine. Oo, güzel. üç yüz T L para destesinden ikramiye geldi. Şimdiden dört yüz elli T L ikramiye çıkardık. Bu kısma bakalım. altmış, üç yüz, Ve beş bin. İlk sıra. İkinci sıraya bakalım. bin beş yüz. Bir daha bin beş yüz. Üçüncüsü gelir mi? beş bin. Burada ikramiye verdiğine göre burada olma, olmayabilir. Son sıraya bakalım. otuz, üç yüz ve sonuncusu otuz. Şöyle şurayı temizleyelim. Evet, süper altın kartımızın ilkinden üç yüz T L para destesinden bonus kısmından geldi. Şimdiden dört yüz elli T L ikramiye çıkardık. İkinci süper altına bakalım. Yine bonus kısmına bakalım. Kolye, atnalı ve yüzük. Bu kartımızın bonus kısmı boş. Bu kısma bakalım. Herhangi bir ikramiye var mı? beş yüz, altmış ve bin beş yüz. Evet, ilk sıramız böyle. İkinci sıraya bakalım. Ezan okundu, o yüzden durdurmak zorunda kaldım. İkinci sıra beş bin. Bir daha beş bin. üç yüz. Son sıraya bakalım. bin beş yüz, beş yüz. Hepsinden ikişer tane. Bakalım sonuncusu ne gelecek? Ve yüz yirmi. Maalesef bu kartımız boş. Herhangi bir ikramiye yok. Evet, süper altın üçüncü kartımıza bakıyoruz. Bonus kısmına yüzük, elmas ve kolye. Herhangi bir para destesi yok. Bu kısım boş. Buraya bakalım. altmış, beş yüz ve beş bin. İkinci sıra iki milyon, bin beş yüz, otuz. Son sıra otuz ve otuz. Evet, üçlü otuz da böyle geldi. Sonuncusu beş yüz. Süper altın üçüncü kartımızdan da otuz T L ikramiye çıkardık.
Sırada süper altın son kartımız, dördüncü kart. Yine bonus kısmına bakalım. Elmas, atnalı ve kolye. Bonus kısmı boş. Bu kısma bakalım. iki milyon beş yüz otuz T L. İkinci sıraya bakalım. beş yüz, bin beş yüz ve yüz yirmi. Son sıraya bakalım. bin beş yüz, yüz yirmi. Hadi bir yüz yirmi daha ver. Ve maalesef iki milyon geldi. Bu kartımız boş. Sırada Milyoner Kulübü. Bakalım bunda herhangi bir ikramiye çıkarabilecek miyiz? Kazanan numaralar sekiz, on sekiz, otuz bir, yirmi ve dokuz numaralarımız. İlk sayıyı açalım. dört, yirmi beş, on bir, iki, yedi. Yukarıda sekiz var, dokuz var, yedi geldi. İlk sıra boş. İkinci sıraya bakalım. kırk bir, üç, kırk iki, otuz yedi, yirmi altı. Bu sıra da boş. Son sıraya bakalım artık. on dört, otuz beş, otuz üç, otuz dört ve son sayı on yedi. Yukarıda on sekiz var. Bir sayıyla kaçtı. Milyoner Kulübü kartımız boş. Sırada altın gol. Bakalım attığımız goller yediğimiz gollerden yüksek mi? Şuradan ilk maçı açalım. dört karşılığı beş gol yemişiz. dörde beş. <clears throat> İlk maç, ikinci maç üçe dört. Birer golle gidiyor.
yediye sekiz, dörde yedi, beşe yedi, üçe beş, son maç ikiye sekiz, bütün golleri yedik. Altın gol kartımız da boş. Artık son kartımız her yönde kazan. Bakalım bundan ikramiye çıkarabilecek miyiz? Yukarıdan ilk sırayı açalım. Yonca, pusula ve nar. İlk sıramız böyle. İkinci sıraya bakalım. Yonca. Şimdi şurada yonca gelse üçlü denk gelecek. Bakalım. Burada maalesef nar geldi. Ortadan nar gelir mi? Ortadakinde de pasta var. Çapraz olayı da bitti. Çapraz da gelmiyor. Peki burada bir yandaki tren. Yukarıdan aşağı nar gelir mi? Tabii ki gelmez. Pusula ve nar. Bakalım yine de. Herhangi bir üçlü yok. Her yönde kazan kartımız da boş. Evet. Bunlar boş kartlarımız. otuza katladan çarpı beş, otuz T L, yüz elli T L ikramiye çıkardık. Süper altından bonus kısmından üç yüz T L, dört yüz elli, otuz T L'de bu kartımızdan üçlü otuzdan çıkardık. dört yüz elli, dört yüz seksen T L, üç yüz elli T L vermiştik. yüz otuz T L karla bugünü böyle kapatıyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.